Evet arkadaşlar, yeni bir tane video hoş geldiniz. Bugün nasıl siyah ekrandan kurtulunur? Şimdi mesela kaynakla var. Ekran yakalamayı seçin. Burada bir şey olması lazım. Gelecek, bekleyin. Gelmesi lazım. Şöyle yapalım bir. Gelmedi. Ha bak, birinci ekran. Bunu seçin. Siz de burada Casper yerine başka bir şey yazabilir. Bu markadan markaya değişiyor arkadaşlar. Bunu seçerseniz siz tabii ki böyle küçük kullanıyorsunuzdur. Şöyle kullanıyorsunuzdur. Sizde böyle görünecektir artık. İstediğinizi çekebilirsiniz. Size kalmış. İster mesela şöyle. Şimdi eğer mikrofonunuzun sesi olması istiyorsanız bayağı uğraşmanız lazım. Öyle diyelim. Baksanıza bende mikro 4 3 2 1 1 ve masaüstü ses 2 var. Bunların hepsi olmazsa eğer arkadaşlar hiçbiri olmaz. Yani hiçbiri olmaz yani. Sesimi nasıl diyorsunuz? Aa, tamam. Sesi ben şu anda düzelttim. Biraz yüksek geliyor. Böyle yaparak arkadaşlar istediğiniz video çekebilirsiniz. Mesela gidip Roblox videosu mu çekmek istiyorsunuz, eğer girebiliyorsanız çekebileceksiniz. Yani tek yapmanız şey şunu kapatmak. Kendisi zaten böyle durmasına gerek yok arkadaşlar. Arada birkaç dakika olduğuna bakabilirsiniz. Ama benden tavsiye, bakmadan oyununuzu yapın. Bitireceğiniz zaman direkt şöyle basın. Ya da tuş ayarlar var. Tuş ayarlarından yapın. Tuş ayarlarından yaparsınız yani. Ayarlara girin. Hemen size onu da göstereyim. Bakın. Burada nerede o? Ses, video, kısa yollar. Ha bak, yayını başlat. Bu canlı yayınlar. Bu kaydı durdur. Mesela ben P yaptım. Tamam mı? Uygulaya dedim. Sonra tamam dedim. Bakın şu an P'ye bastığım an durur. P'ye basmayacağım çünkü durmasını istemiyorum. Bakın mouse şu anda karşında. Tek bir tane tuşla bitirebilirim ama mesela Minecraft mı var? Onu çekin. Roblox çekin. Minecraft'ta nasıl mod yükleniyor onu da çekebilirsiniz. O zaman bay bay. Bakın göstereceğim. Şu anda elimi çektim mouse'dan. Şu an mouse tam da duruyor yerinde. P'ye bastım. O zaman bay.